Divan demek, güven demek, 11 ayın sultanı Ramazan'a hazırız.
Neredeyiz? Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da divandayız. Bu müessesede 11 ayın sultanı Ramazan sabırsızlıkla bekleniyor. Bizim eksekutif şefimiz Orhan Tuğrul burada inanılmaz derecede lezzetler hazırladı. Bu lezzetleri tatmanız için sizleri bekliyor.
Öncelikli olarak hoş geldiniz. Ben Diyarbakır Divan Oteli'nin egzekutif şefi Orhan Tuğrul. Burada yaklaşık olarak bir yıldır görev yapmaktayım. Bu çatı altında olmaktan gerçekten çok mutluyum. Ramazan, 11 ayın sultanı Ramazan bizim için Diyarbakır'da çok daha önemlidir. Çünkü İslam dünyasının 5 kutsal mimarisinden bir tanesi olan Diyarbakır Ulu Cami böyle kentimizde yer almaktadır. Ve biz de bunlara istinaden hazırlıklarımızı Ramazan ayı için o şekilde hazırlamış durumdayız. Öncelikli olarak otelimizle ilgili şunu söyleyebilirim. Toplantı salonlarımız, banket salonlarımız mevcut. Bir defada 600 kişiye gayet rahat bir şekilde banket yemek hizmetleri verebilmekteyiz. Bunun dışında irili ufaklı toplantılarımız için kafe break, catering hizmetlerimiz olmakta. 24 saat oda servisimiz ve restoranımız açık. Bunların dışında size söyleyebileceğim şeyler hem yöresel hem de küresel anlamda lezzetleri harmanlayıp misafirlerimize sunmaya çalışıyoruz. Örnek vermek gerekirse bir tarafta baklavamız, kadayıfımız, Diyarbakır meşhur baklavası ve kadayıfı da varken diğer tarafta panna kotamız, tiramisumuz da oldukça fazla rağbet görmekte. Bunun dışında uluslararası ülke mutfaklarından çeşitli örnekler yapmaktayız. Steak gruplarının içerisinde steaklerimiz var. İtalyan mutfağı içerisinde makarnalarımız, pizzalarımız mevcut. Yöresel olarak saç tavamız, pirzolamız, incik kebabımız, tandırımız. Bunlar bayağı bir şekilde otelimizde misafirlerimiz tarafından tüketilmekte ve beğenilmekte. İlk etapta hani söyleyebileceğimiz şeyler bunlar. Ama gerçek anlamda biz Ramazan için çok ciddi bir şekilde hazırlık yaptık. Diyarbakır'a yakışır ve yaraşacak bir şekilde bir menü planlamaları yaptık. Menülerimizi oluşturduk. Öncelikli olarak söyleyebileceğim şey şu. Diyarbakır'ın bazı yöresel lezzetleri var. Ramazan'da olmazsa olmazlarımızdan. Reyhan şerbetimiz, mehir çorbamız gibi. Bunları menümüze ekledik. Hangi misafirimiz gelirse gelsin, ne olursa olsun biz bu ikramlarımızı önden misafirlerimize tattırmakla mükellefiz. Yemeklerimiz çeşitli anlamlarda, konseptlerde değişiklik göstermekte. Kırmızı et sevenler için kırmızı et çeşitleri, balık sevenler için balık, beyaz et sevenler için, kanatlı hayvan ürünleri sevenler için kanatlı hayvanlarla ilgili olarak ürünlerimiz, menülerimiz oluşturuldu. Her kesime, herkese, her şeye hitap edebilecek menü planlamalarımız ve gastronomi yeteneğimiz var. Hayırlı olsun. Umarım bu Ramazan'da çok iyi bir şekilde, güzel bir şekilde geçer. Söyleyebileceğim şeyler şu an için bunlar.